İlk düdük geliyor. doksan dakikalık mücadele başlıyor. Yiğitcan'dan uzun pas. Mehmet Eren Boyraz ceza sahasına girdi. Mehmet Eren çevirdi. Rostand dokunamadı. Atak devam edecek. Erçağ Evirgen bir kez daha orta şansı. Müdahale savunmadan korner. Mehmet Eren Boyraz etkili geldi Adana Demirspor. Özgür Öçal köşe vuruşunu kullanıyor. beş oyuncu var Adana Demirspor'dan ceza sahasında bir voley denemesi olmadı. Ferhat'ın önünde kaldı. O bıraktı. Mehmet Eren sol ayak ve gol geliyor. Mehmet Eren Boyraz'ın golü henüz üçüncü dakika, Adana Demirspor bir sıfır önde. Sinan. Sinan Özkan. Sinan iki rakibinden sıyrıldı. Sinan yerden. Vedat bıraktı. Murat vurdu, kaleci Şener. Çok güzel gelişti atak. Rostan tek top. Efe İnanç solda, Mehmet Eren var şimdi ona doğru. Mehmet Eren. Mehmet Eren. Ortası Bilal kafayı vurdu. Top dışarıya gitti. Bu arada kalecinin kısa düşen topu Rostand. Rostand vurdu. Tolga müdahaleyi yaptı. Kornere gitti top. İnanılmaz bir hata. Kaleci Tolga Özgen'den. Ramazan orta şansı aradı. Erçağ'ın baskısı var. Out'a giden top ve kırk beş dakika tamamlandı diyor Hüseyin Sabancı. Dakika elli beş, Ufuk Taçı kullandı. Azuka yerde, oyun devam etti. Murat sıyrıldı karşı karşıya. Murat vurdu, olmadı. Kaleci Şener gole izin vermiyor. Erhan Şentürk üç oyuncu çevreledi. Vedat'a bıraktı. Vedat'tan pas. Yerden Erhan vurdu. Penaltı. Yiğitcan yerde kalmıştı. Elle oynama olarak değerlendirdi Hüseyin Sabancı. Karar penaltı. Azuka geliyor. Azuka, Azuka bir bir. elli dokuzuncu dakikanın ilk saniyesi. Rostand üç oyuncu çevresinde Mehmet Eren'i düşündü. Mehmet Eren, Ferhat hızla koşuyu yaptı. Mehmet Eren sol ayak. Yerden vurdu, kaleci Tolga'da kaldı top. Mehmet Eren orta şansı arayacak. Bekledi Mehmet Eren, Özgür. Bu arada Mehmet Eren çok güzel sıyrıldı. Ortaya çevirdi. Topun gelişine Efe etkili değil. Yusuf kullandı. Defans vurdu kafayı. Dönen top bir kez daha Yusuf Akyel. Yusuf yaptı ortayı. Ceza sahası, kafa ve gol geldi. Atilla Aybars Tarhan atıyor. doksan artı üç, iki bir öne geçiyor Adana Demirspor. Ve doksan dakika bitti diyor Hüseyin Sabancı. Adana Demirspor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor deplasmanında üç puanı iki bir ile alıyor.